Şimdi iş dünyasında da birçok alanda da aktif çalışan TÜRKONFED Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Marmara ve İç Anadolu Sanayi ve İş Dünyası Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ramazan Kaya geliyor. Hoş geldiniz.
Değerli başkanlar, çok değerli katılımcılar ve saygıdeğer basın mensupları, sizleri MARSİFED ve TÜRKONFED adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. TÜRKONFED tarafından ülkemizin kalkınması ve küresel rekabetçilik hamlesi için 3D olarak tanımladığımız dijital dönüşüm, yeşil dönüşüm ve toplumsal dönüşümün temelini dijitalleşme alanındaki başarılı çalışmalar belirleyecektir. 12 Net'in organize ettiği ve bizlerin de MARSİFED Federasyonu olarak desteklediğimiz eticaret ve eihracat konferansları ülkemizin dijitalleşmesine katkı veren önemli bir çalışma olacaktır. Değerli katılımcılar, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına girdiğimiz şu günlerde, nasıl ki bir Cumhuriyetimizin ilk yıllarında Anadolu'yu demir ağlarla örmeyi başardıysak, şimdi de önümüzdeki yıllarda öreceğimiz dijital ağlar gerek kalkınmamız, gerekse küresel rekabette güçlenmemiz açısından çok daha etkili olacaktır. Bizler her platformda dijital dönüşümün gerçekleşmesine katkı veriyoruz. Bildiğiniz gibi TÜRKONFED'in de Dijital Anadolu Projesi kapsamında 5 yıldır Anadolu'nun değişik şehirlerinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ülkemizin dijital ekosistemindeki konumunun güçlenmesi için zihinsel dönüşümün şart olduğunu düşünüyoruz. Bu kapsamda KOBİ'lerimizin dijital ekonominin bir parçası olması için dijitalleşmeyi yalnızca donanım satın alma boyutunda değil, kültürel ve insani boyutta da içselleştirmemiz gerekiyor. Özellikle ticaret, bilgi, finans, kültür veya eğitimdeki akışlara en açık olan, diğerlerinden öğrenmeye ve onlara katkıda bulunmaya en hevesli olan toplumlar, bu hızlanma çağında ayakta kalma ihtimali en yüksek olan toplumlar olacaktır. Bunu yapamayanlar ise çok zorlanacaktır.
Batı'nın Yükselişi adlı kitabının yazarı McNeil'ın dediği gibi yüksek beceri sahibi medeniyetler komşularının çekici ve özgün yeniliklere maruz bırakarak bozma eğilimindedir. Az beceri sahibi ülkeler bu özgünlüklere sahip olmak için gayret etmeye yönelirler. Ancak bu gayretler onların taklit etme arzusuyla kendi gelenek ve kurumlarını aynı şiddetle koruma arzusu arasında kalmalarına ve dolayısıyla acı bir duygu karmaşası yaşamalarına sebep olmaktadır. Bakış açıları, gelenekler ve sağduyunun değişmesi önceden nesiller alırdı. Ama artık bu değişim bir günde bile olabiliyor. Dünyada veri akışı o kadar hızlandı ki minimum bileşen karmaşıklığı yılda yaklaşık 2 kat olacak şekilde artmaya devam ediyor. Değerli dostlarım, bir konuyu daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Dünyamız maalesef Yahya Kemal Beyatlı'nın şiirinde yazdığı gibi dönülmez akşamın ufkundadır. Geri dönüşü olmayan bir noktadayız. Sanayi devriminden bu yana küresel ortalama sıcaklık artışının 2 derecenin altında kalabilmesi için atmosferdeki karbondioksit miktarının milyonda 350 parçacığın altında olması gerektiği düşünülüyor. Şu anda atmosferdeki karbondioksit miktarı milyonda 400 parçanın üzerinde. Doğal tür kaybı her 1 milyon türde yılda 1 veya daha az türdür. Şu anda senede 1 milyon tür başına 10 ile 100 tür kaybı yaşıyoruz. Bu biyoçeşitliliği nasıl kaybettiğimizi gösteren en iyi göstergedir. Bu noktada dijital dönüşümün ve toplumsal dönüşümün yeşil dönüşüme katkı verdiğini ve birbirini tamamladığını düşünüyorum. Ülkemiz e-ticarette en hızlı büyüyen ülkelerden biridir. E-ticaretin daha hızlı bir şekilde büyüyebilmesi için yapılması gerekenler vardır. Bunlar eski alışkanlıklardan vazgeçilmesi gerekmektedir. E-ticaretin altyapı yatırım finansman ihtiyacının karşılanması lazımdır. E-ticarete uzman yönetici eksikliğinin giderilmesi gerekmektedir. E-ticarete güvenin sağlanması gerekir ve lojistik sorunlarının çözülmesi gerekmektedir. Ortak eşgüdüm ve koordinasyon ile hem bunu başaracak insan kıymetine hem de üretim yetkinliklerine sahip olduğumuza inanıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle e-ticaret Bursa şehrimizde yaptıkları başarılı çalışmalardan dolayı Sayın Ziya Kızıltan'a, Sayın Mustafa Sönmezay'a, 12 Net ekibine ve organizasyona destek olan tüm STK'larımıza ve sponsorlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Ve bu değerli etkinlikte bizleri yalnız bırakmayan tüm katılımcılara ve siz değerli dostlarıma teşekkür eder, etkinliğin hayırlı olmasını dilerim. Sağlıcakla kalın, dijitalde kalın. Teşekkür ederim.